Belli bir bütçem olmadan yatırım yapamam mı diye düşünüyorsunuz? 10.000 sterlin peşinatla deniz kenarı ve gelişen bir bölgede karlı bir yatırım yapabileceğinizi bilseydiniz ve bugün harekete geçerdim diyorsanız bu videoyu kaydedin çünkü o gün geldi. Yeni Erenköy'de bulunan Sky Diora projemizin arazisindeyiz. Bu bölgeye yapılan yatırım ve altyapılardan sonra bu arkamda gördüğünüz çevre yolu arazimizin yanına kadar geldi. Kıbrıs'ın en büyük yat turizminin döndüğü Karpaz Gate Marina, hem otel hem beach club olarak hizmet veren Club Di Mare ve şu anda içinde bulunduğumuz Yeni Erenköy Belediyesi'ne ait halk plajına 5 dakika mesafededir. Deniz kenarı mezesiyle balık veya et yiyebileceğiniz Kıbrıs'ın meşhur lokantası Alevkayalı Restorant'a projemiz 5 dakika uzaklıkta. Örneğin şu an Ekim ayındayız. Gördüğünüz gibi Kıbrıs'ın yazı minimum 6 ay sürüyor. Kısacası burası bir tatilcinin ve burada sakin bir yaşam sürmek isteyenlerin her şeyi bulabilecekleri bir lokasyonda. Arazimiz arkamdan da görüldüğü üzere eğimli bir yapıdadır. Bu da birçok noktadan deniz manzarasına sahip daireler olduğunu göstermektedir. 10.000 sterlin peşinat vererek 30 ay boyunca 2027 Şubat tarihine kadar %70'i tamamlanarak ödeme yapılabilir. Kalan %30 ise teslimden sonra 36 ay faizsiz vade yapılabilir. Daha fazla bilgi için bize ulaşabilirsiniz.